Biz kaybettik. O asla inanmadığımız yok oluş gerçekten başımıza geldi. Ne salgın hastalıklar, ne toplumsal yozlaşma, ne de bir nükleer savaş. Kimse doğanın bizden bu kadar sert bir intikam alacağını öngöremedi. Onu yok etmek için yapılması gereken bütün yanlışları tek tek yaptık. Şimdi ise şikayet etmeye hakkımız yok. Artık kimin haklı, kimin haksız olduğunun da bir önemi yok zaten. Sonuçta hep birlikte kaybettik. Bunu kendimize biz yaptık. Şimdi ise hep birlikte hayattan geri kalanları tutunmaya çalışan hayaletleriz. Hava 70 derece üstüne çıkıp kül yağmurları başladığında yangının vurmadığı bir ev bulmak neredeyse imkansız. Günler süren açlık bazen insana inanılmaz şeyler yaptırabiliyor. Sinekler. Onlar en son seçeneğim. Oyunlardan öğrendiğim şeylerden biri de ilk önce lootlanacak ne var keşfetmek. Ama bu iş oyunlardaki kadar şairane değil. Böcek ve farelerden geriye ne kaldıysa. Ah, şimdi bir kahve için neler vermezdim. Şanslı orospu çocuğu. Bizim çektiklerimizi yaşamak zorunda kalmamış. Ama en şanssız olanlarımız yangınlarda mahsur kalan canlılar.
Onlar için yapılabilecek en iyi şey acılarına son vermek. Fakat eğer bunu yapacak cesaretin yoksa 30 yıl önce yapılanların aynısını yapmak zorunda kalıyorsun. Görmezden geliyorsun. Keşke zamanında toplumca görmezden gelinmeseydi. Yapılacak bir kahramanlık, yazılacak bir destan kalmadı artık. Geriye sadece küçük zaferler kaldı. Hala canlı leziz bir fare bulmak gibi. Ya da henüz açılmamış bir konserve. Yalnız yemek hiçbir zaman güzel olmamıştı zaten. İnsanın zihnini keşkeler dolduruyor yalnızken. Keşke farelerden daha farklı bir kaderimiz olsaydı. Keşke bir şeylerin önünü alabilecekken elimizden geleni yapsaydık. Keşke denizlerin ve ormanların verdiği mesajı daha erken görebilseydik. Keşke bu güzel dünyayı böyle lanet bir çöle çevirmeseydik. Keşke bundan 30 yıl öncesine dönebilseydik.